Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ha? Bana Azat'ı vurdurup üstüne suç istemek ne demek?
Bu medyatta haberler ne kadar çabuk yayılıyor. Daha nasuh yere duydu.
Öyle kaçmak yok Azize Hanım. Sana diyorum Azize Hanım. Cevap ver cevap, öyle kaçmak yok. Sulh nereden çıktı? Sen niye onların ayağına gittin?
Sana gönülle sultanın peşinden gitmen için araba gönderdim. Onların başında ol, yeni bir hayat kur. Onları da kurtar, kendini de kurtar. Gerisi benim meselem dedim. Sen ne yaptın? Kendini düşmanın önüne attın. Beni dinleseydin bütün bunların hiçbiri yaşanmayacaktı. Ölme diye yaptım. Hiçbiriniz ölmeyin diye.
E madem ölmemizden bu kadar korkuyorsun, o zaman neden vurdurttun Azat'ı bana? Heh desene, neden o aslan denilen herif çıktığında susturdun beni? Neden Şadoğulları'nın Azat'ı vurduğumu öğrenmesini istemedin? Hem ölmeyelim diye uğraşıp hem de neden kanlımızı kapımıza getirttin o zaman? Ya ben anlamıyorum babaanne, niye niye?
Çünkü ben kendi canımı atacaktım önlerine. İntikamımı kendi elimle alıp bedelini de kendim ödeyecektim. Ama sen izin vermedin. Benim belimi büktün.
Ben, ben senin belini büktüm. Sen, sen o gün avlunun ortasında beyazlar içinde ölmek için mi duruyordun?
Evet. Çünkü senin canın için kendi canımı tehlikeye attım ben. Sonrasında sana bir şey olmasın diye sustum. Susturdum seni. Ama sen ne yaptın? Geri döndün. Onlar da o aslan mıdır nedir ne haltsa o adamı bulup bambaşka bir oyuna girdiler. Anladın mı şimdi? Ne var Esma?
Avukat bey gelmiş de Miran'ı görmek ister.
Buraya kadar gelecek ne varmış ki?
Hayırdır?
Reyhan Hanım'ın avukatı boşanma evraklarını yolladı. Detayları konuşmak için uğradım.
Evet.
Şurayı imzalayacaksınız Miran Bey.
Bu arada Miran Bey, karar verdiniz mi? Reyhan Hanım'a tazminat ödeyecek misiniz?
Detayları sonra konuşuruz.
Siz nasıl isterseniz. İyi günler.
Miran, acele etmeseydin Miran. Nasıl sulhu kabul ederse boşanmak zorunda kalmayabilirsin.
Sulh olsa da olmasa da ben Reyyan'dan boşanacağım babaanne.
Sen sevdan için ölümü göze almışken sulh olsa da boşanacağım diyorsun, he mi?
Aynen öyle.
Hal böyleyken senin sevdan mı yalandı yoksa bana söylediklerin mi yalandı diye sorsam bana kızmazsın herhalde.
Benim sevdam da gerçekti, nefretim de. Ben sadece intikamımı Reyyan'ı kaybetmeden almak istedim. Eğer birazcık bekleseydin, Hazar Şadoğlu'nu bir değil bin kez öldürecektim. İtibarını, ailesini, sevdiklerini, her şeyini kaybedecekti. Onu yaşarken öldürecektim ama sen bana engel oldun. Sandın ki anamla babamı unuttum. O ilan ettiğin sulh kabul edilse bile bu düşmanlık bitmeyecek. Çünkü en başta ben davamdan vazgeçmeyeceğim. O yüzden beni korumaya çalışmaktan vazgeç. Sadece gölge etme. Senden başka bir şey istemiyorum.
Gölge eden ben değilim. Sevdandı.
O zaman bırak bu sevda kendi sınavını versin. Bak, senin yolundan gittik, sulh ilan etmek zorunda kaldık. Bundan sonra benim yolumdan gideceğiz.
Dediğin gibi olsun torunum. Bu sefer de senin yolundan yürüyelim.
Bu sulh aslanımı korumak içindi ama senin de işine yaradı he Miran? Bakalım doğru mu söylüyorsun yoksa beni mi kandırıyorsun göreceğiz. Nasuh cevabını versin hele bir göreceğiz.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.